Korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan.
Yandan yandan biz korkmayız. Evet, bu Mini'nin yeni arabası. Yeni almış.
Ya. Aynen.
Karayılan.
Karayılan. İsmi de güzel oldu.
Kara.
Karayılan.
Evet.
İsmini falan değiştirme ismini.
Oyuncağı bile var. Bak bak oyuncağı bile var.
<laughs>
<laughs>
İsmi nedir? Karayılan.
Karayılan.
Yeni ismini Karayılan diye açalım, tamam. <laughs>
Evet, biz bir grubuz sözde. <laughs>
BMW. BMW severiz nokta bil.
Evet. Alo, bırak muhabbeti. Film çek, film. <laughs> Şeye bak. O da çıkmış kafadan çıkarttı çekiyor.
Yanında çık. Ben Yasin Besin çok seviyorum.
Yasin arabası çok çiğ yakıyor ya.
Bizim araba zaten CCC alıyorduk.
Burnumun direğini kırdı.
Hı.
Ondan sonra ben girmişler değiştirmedim. CCC
Çıkış serbest, çıkabilirsin. Çık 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 minik çık. Aa, o günü görmedim ben. Ulan ne yapacaksın? Orada durmasın o da orada. Gözleri kül doldu.
Ay çok özür dilerim.
<laughs>
Ya çok özür dilerim. Bilerek yapmadım.
Neyse, bir dahaki sefer doldururuz tam olarak. <laughs> Ya bırak muhabbeti, yürü. Tankerci.
O niye bağırıyorsun?
Ey öylesine bak.
Hey motorcu. <laughs> Vah! Arka tekerde ses geliyor.
Ay bu var ya.